Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatsan Mod 125 Vortex modelini tanıtacağım. Şöyle. Silahımızın dipçik kısmı gayet yumuşak bir malzemeden yapılma. Yanaklık alçalabilir, yükselebilir. Şöyle vidalarından alçaltılıp yükseltilebilen bir yanaklığa sahip. Emniyetimiz burada. Ve üzerinde dürbün takma rayı mevcut. Dürbünümüz Nikola'ya ait bir dürbün. Vortex Sniper Mod 125. Ayarlanılabilir gez, alçaklık, yükseklik, sağ sol ve arpacığımız mevcut. Vortex ile yaylı sistemin arasındaki farktan biraz sizlere bahsedeyim. Vortex olmasındaki neden gaz pistonlu olması. Evet, gaz pistonlu olması. Gaz pistonda silahımızı kurulu vaziyette bıraktığımızda herhangi bir yayında pısma ve güç kaybı olmaması, ama yaylı silahlardan olsaydı silahımızı kurulu vaziyette uzun süre bıraktığımız zaman da yayında pısma ve güç kaybı yaşanacaktı. Bu nedenle bu havalı tüfeğimizin ilk aldığımız anki namlu çıkış hızı isterseniz 1000 isterseniz 1500 atış sonra da aynı namlu çıkış hızlarını çok rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz. Namlu çıkış hızı 1000 FPS üstü, 5.5 milim. Benim silahım 5.5 milim. 4.5 ve 6.35'leri de mevcuttur. Yurt dışında avlanmada kullanılan bu silah ülkemizde havalı tüfekle av yasak olduğundan dolayı avlanmada kullanılmamaktadır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayınız.